Lale ve Şarkı Söyleyen Ağaç üçüncü bölüm. O sabah Lale, Mino'yu koluna sıkıştırıp ormana daldı. Tam o sırada kulağına çok garip bir ses geldi. Fızır. Lale gözlerini büyüttü. Bu kesin şarkı söyleyen bir ağaç. Ajan gibi davranmaya başladı. Gözlük taktı, defter çıkardı, Mino'ya fısıldadı. Görevimiz ağaçla düet yapmak. İlk sesin geldiği yere gitti. Kulağını bir ağaca dayadı. Ama mö! Arkasından bir inek çıkıp bağırdı. Lale korkudan havaya sıçradı, burnunu tutup bağırdı. Bu nasıl bir ağaç? Kokusu bile garip. Devam etti. Bu kez yaprakların arasından garip kıkırtılar geldi. Sessiz ol Mino, ilham geliyor, dedi. Ama o ses bir sincaptandı ve sincap sessizce osurmuştu. Lale yerde kahkaha atarak yuvarlandı. Doğanın sesi çok komikmiş. Sonunda büyük bir çınar ağacının altına oturdu. Rüzgar yaprakları uğuldatıyordu. Lale gözlerini yumdu ve şarkı söylemeye başladı. La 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 ve tam o sırada tak, bir ceviz düşüp kafasına çarptı. Mino dondu. Lale başını tutarak fısıldadı. Sanırım ağaç beğenmedi şarkımı. Tam o anda yaşlı bir teyze ortaya çıktı. Yavrum, o ses rüzgar. Ağaç şarkı söylemez ama senin sesin fena değilmiş. Lale gülmeye başladı. Teşekkür ederim ama doğa bugün bana düet değil düello yaptı. Lale'nin köşesi. Bazen sesin güzelse şarkı söyle, değilse düşen cevize hazır ol.